Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika, sesim gelmiyor olabilir. Çünkü farklı screen recorder'dan çekiyorum. Hatta tabletten de kameramı bununla açıyorum. Şu an kameramı açmayacağım. Şu şekilde bir şey diyeceğim size. Bu arada şeyi de açalım. Nerede o? Şeyi de açalım. Belki bir şeyler gösterir. Bugün Hardcore 3. bölümümüze geliyoruz. Yeni bir dünya oluşturacağız. Aynen. Evet. Yeni dünya. Çünkü geçen bölüm öldük. Ve artık yeni canlı yayın oluşturamıyorum. Çünkü YouTube canlı yayın oluşturma şeyimi engellemiş. Ve ben de geri bildirim attım. İyi yapmış mıyım? Şöyle zorluğu açtım. Şablon oluşturacağım. Aynen. Evet. Dur bakalım. Dur. Dur. Stronghold şeyi var. Hayır. Ne oldu? Bre. Bir dakika. Ya. Oğlum güzel şey gelmesin. Ne istiyorum. Oğlum. Tamam, şunu seçeceğim. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Hardcore bir de emoji koyalım. Aynen. Ah. Emoji koyamıyoruz ama olsun, böyle yapsın. Ya oğlum yani şu nedir? Gözünü seveyim yani, pardon. Şu emoji yani neden emoji koyamıyoruz ki abi ya? Ne güzel şuraya bir tane kuru kafa koyacaktım abi ya. Neyse oluşturam. Ben Minecraft'ı silip tekrar yüklemiştim. Şunu açtım. Tabii skin yükledim. O anlamda değil. O anlamda değil. Yorumlarda böyle şeyler demeyin. O anlamda değil. Hayır, o anlamda değil asla. Çevrim dışı oyun sırasında her yaşa uygun çoğu canavarlar yalnızca geceleri ortaya çıkar. Gündüzleri güvendesiniz yani muhtemelen. Oh. Yine hızlı okuyorum. Blokları kırın, kaynakları alın. Yardımcı eşyalar yapmak için eşya yapma karesini kullanın. Şimdi eşya yapın.
Direkt noktaları, virgülleri geçtim. Hiç durmadım. Sınırsız canınız var ama eşyalarınız öldüğünde yere düşüyor. Onları almak için dönerken acele edin. Çünkü yok oluyor abi. Ya şuraya saklanıyor ya bir de. Ben kayıt durdu zannedip korkuyorum. Geceyi güvenli bir şekilde geçirmeniz için bir yer inşa etmek iyi bir fikir. Biz de geçen bölüm öyle yapmıştık ama lanet olası bebek boğuk. O bebek boğuktan nefret ediyorum. Onu bir daha unutmayacağım. Bir köpek sevdasına yani ne yaptık abi ya? Steve niye geldi lan karakterime? Aa, güzel yer. Tamam. Böyle bir yer seçmişim da. Şu kamera... Neden Steve abi şu an karakterim? Abi karakterim Steve başladı. Kamera açısını göster düğmesini açacağım. Neredeydi o? Burada değildi. Dokunmadaydı. Aynen. Açtım. Bu düğme ne işe yarıyor diye sorarsanız bu şekilde kendimizi görebiliyoruz da. Bir dakika, slash kill de basamıyoruz değil mi? Dur bakayım, basabiliyor muyuz şeyi? Sonuçta yani ölmek hile yani o kadar büyük bir hile değil. İl yazdım ya. Kill. Karakterim gelmediyse ben oynamam aga. Arkadaşlar ben karakterimi açıp geliyorum. Arkadaşlar karakteri getirdim sonunda. Sonunda şu Sigma karakteri getirdim abi ya. Ha, şuradaki odunu kuralım. Bu arada Java videoları çekmeye başlayabilirim bir şekilde. Tabii ki de onu kırmayacağız. Ağacı kıracağız. O kadar kötü bir insan değilim yani. Değil mi? Bedrock oynamak bir işkence. Ciddiyim bu arada, bir işkence. Bu arada ben şu şeyleri ayarlayayım bir. Hemen geliyorum. Tamamdır. Bu arada kalplerimi de 6 aldım. Yani bir dakika. Şu tarafa aldım. Odunu oraya koymuşum yanlışlıkla. İşte Bedrock oynamak bir işkence. Java ezer oğlum ya. Java harbi ezer. Ve oyunun sesi... Benim telefonun sesi mi kısık? Yo. Anlamadım. Ya bir şu ayarları yapamadım ha. Önceki videoda da yapamamıştım sanki. Abi ya. Sinirden parmaklarımı kütletiyorum. Ah.
Ne yapacak la? Aynen sesi açacak. Ana sesi kısmışım ben yanlışlıkla. Müziği kıs. Müzikten nefret ediyorum. Yani Minecraft'ta çok fazla yani şey nefret. Normal oyun sesi güzel. Özellikle şu oğlum o sesi bayılıyorum ya. Bu arada Bedrock'ın dünya oluşumu güzel yani. Başka güzel şey var mı? What? Hı. Keşke onun yerine çank yüklenmeseydi de etrafı görebilseydim ya. Ne güzel olurdu. Köy mü lan o? Yok. Dur lan, ben odunlarımı dönüştürmeden nereye gidiyorum? Abi ben sor. Abi şuradan sadece bir tane tahta kazma yapıyorsun abi. Başka bir şey yapma. Yani ne gerek var abi? Anlıyor musun? Ben birazcık taş toplayıp geliyorum. Evet, topladım. Burayı hızlandırmaya çalışacağım bu arada. Edit yaparken. İnşallah yapabilirim, yoksa zor olurum. Öyle yavaş yavaş izlersiniz abi. Çok kötü oğlum ya. Neyse oraları siz geriye sararsınız. Kralsınız siz. Her şeyi yaparsınız. Evet, topladım. Burayı hızlandırmaya çalışacağım bu arada. Edit yaparken. İnşallah yapabilirim, yoksa zor olurum. Öyle yavaş yavaş izlersiniz abi. Çok kötü oğlum ya. Neyse oraları siz geriye sararsınız. Kralsınız siz. Her şeyi yaparsınız. Ya bu arada daha bundan oturum açmadım. Yani bu kendi telefonumdan henüz şey telefon annemin telefonunda, bir de kendi bilgisayarımda açık. Bir de kendi tabletimde açık. Aynen. Annemin telefonunda çok nadir oynuyorum bu arada. Böyle köy var bu arada. Köy var, köy var, köy var. Demirci var mı? Demirci var mı? Tek istediğim demirci şu an. Böyle golem. İki tane şu şeyden var. Oha abi. O sırada 3 tane olan al. O zaman biz ilk günlüğüne şeylere sığınırız. Birazcık yemek toplayalım. Burayı hızlandıralım.
Evet, inşallah hızlandırabilmişimdir bu arada. Ve ben bir ayar yapıp geliyorum abi. Screen. Evet arkadaşlar, açıldı mı? Aynen. Ben bir düğme ekledim oyuna. Pardon, screen recorder'a. Bir butona basınca kaydı durdurabiliyoruz. Mesela bakın, şeyi açmadan durdurayım mı? Gördünüz. Abi özür abi. Eve girip keseceğim bu herifi ben. Allah seni. Odunumu koydum ya. Şuraya bir yeniden doğma noktası aldım. Şurayı keseceğim abi. <laughs> Keseceğim. Abi özür abi. Çikolata. Evet, kaç demir verdi? 5. En güzeli. Demirci, demirci, demirci. Demir adam, demir adam, demir adam. Demir adamımız var mı? Şu evden var. O evden güzel eşyalar çıkıyordu. Pardon ya, şey işaret edeyim derken vurdum ya. Aynen, dediğim gibi güzel eşyalar çıktı. Tamam, bunları da giyelim. Şöyle bir bakalım yakışıklılığıma. Hell yeah. Ve açıktım. Açıktım ben aslında. O anlamda değil. Açığım çıktı. Senin açığı. Ah! Seni besleyeceğim. Helalişko. Seni gidi Halilişko seni. I am hungry. Buradan direkt hepsini dönüştüreceğim. Bum bum bum. Ben bunları dönüştürüp geldim. Açıktı mı kayıt ha? Aga be, saman baylası. Bayla. <laughs> Bayla. I am hungry. Demircisi var buranın. Demir golü. Abi verme bana işte abi. Abi sal beni abi. Çünkü demirci şeyi giyen bir tane herif gördüm. Ha bu evet. Ha bu ondanmış, tamam. Tamam abi, artık gidebiliriz. Bu arada evimi yapacağım. Ev yapacağım bir yere. Artık koymaz mısın? Gereksiz. Oğlum niye hoş öyle lan? Kalp ben öyle. Bro. Bir dakika, değiştireceğim. Aynen. Ben değiştirip arkadaşlar yaptım yapabildiğim kadar. Bu arada bu videoda evimi yaptığımda bitecek de yatak almadım. Tamam, olsun olsun.
Evimi yaptığımda bu videoyu bitireceğim. Neden diyeceksiniz? Çünkü işler var. Yani işlerimi yapacağım. Kanalın şeylerinden de bakalım bir şeyler. Kanalı özelleştireyim veya yemek yerim belki. Öyle. Hemen şurada bir de uyuyalım. İlk gecemizi atlatalım. Sakince. İkinci. Hey kalk. Video 13 dakika olmuş. Aslında arkadaşlar ben şey de yapabilirim. <clears throat> Neyse boşver. Evi yapıp bitiriyorum zaten videoyu. Şu ağaçları da keselim. Bu videoda evi yapıp bitiriyorum. Artık yeter söylemeyin diyeceksiniz ama söyleyeceğim. Bu seriyi başlattığımda hiç yani çok mutluydum ama şu an bu bloğu koyduktan sonra tüm hayatım gitti. Kapıyı da onlardan çalarız, sıkıntı yok. 2 blokluk olsun. Evin çatısı ha. Şimdilik bu kadar. Zaten diğerinin de öyle olmuştu. Telefon çalıyor. Arkadaşlar geldim. Şöyle ben şunu da keseyim. Bu videoda bazı aksaklıklar oldu. Ben onları keseceğim arkadaşlar. Bazı komik aksaklıklar oldu. Onları CapCut'tan keserim. Hemen. Siz rahatça izleyin. Yani bayağı komik aksaklıklar oldu. Bu arada söyledim mi bilmiyorum ama arkadaşım aradı yani. Bana dedi ki kayıtta mısın? Ben de dedim. He, kayıttayım dedim. Tamam mı? Sonra da şey neyse boşverin. Hemen şunu da kırdık. Şuralarını şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şurada kapı olsun zaten.
Evet, tamamdır. Tamam. Bam. Burada kaç dakikadayız? 16. Tamam. Ben bunu niye kesmemişim? Şikayetçiyim kendimden. Bunu kesmiş miyim? Bunu da kesmemişim. Şikayetçiyim kendimden. Tövbe tövbe. Oha, ne diyor? Hop. Ve şuraları da kazdık. Bum bum bum. Bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Sonra bum bum bum. Bum bum bum. Sonra da bum ve bum. Kapıyı da adamlardan çalarız. Çalarız. Yanlış söyledim. Çalarız lan. Çalarız mı denir? Çalırız mı? Bir dakika. Beynim yandı şu an nedense benim. Beyin yanması geçiriyorum. Help me. Bro, o yatak artık benim. Üzgünüm. Sana da bir ödül verebilirim. Gayet güzel bir ödül ya. Evet. Geldim. Kaydı durdurdum yanlışlıkla. Pardon. Aynen kaydı durdurdum. Ben mal mıyım ya? Aa, yok. Bu suyu büktüm lan az önce. O ilk şey, bir dakika. Daha yok mu onlardan? Ah be, yok. Aa, var. Ah be, bunda olmadı. Düzeldi ya. Bak düzeldi Allah'ım ya. Bir dakika ya, ben kapıyı sökmeyi unuttum. Yatağı aldım ama. Ve boom. Ve boom. Evimiz hazır ama çatısını yapmadık. Çatısını da taşla yapacağım. Biraz şekil olsun. Bum bum bum. Ya bir tane taşım eksik. Allah'ım yarabbim ya. Ha, ha. Aşağıda taş var bizde. Taş dedim, kum taşı geldi. Hadi hadi, taş istiyorum. Taş taş. Bro, bedrock'a kadar bunlardan mı var cidden?
Heh. Sadece bir tane taş için geldiğim yere bak ya. Baksana nereye kadar kazdım. Kazmam da... Baltam kırılacak bu arada, farkında mısın? Kayıttayız değil mi? Aynen. Var ya böyle kayıtta aksaklıklar olunca bende ufak bir kalp krizi geliyor böyle. Ufak. Yani böyle ya videoyu yayınlayamazsam bu kadar uğraştım. Falan filan böyle. Var ya böyle sen ciddi misin? Sinirden kafamda karıncılanma yani. Ve minik ve dünyanın en tatlı evi hazır. Boom, boom. Bir tane de şey alalım. Ev bitince kaydı kapatacağım dediğim gibi. Bir dakika. 20. Tamam. Tamam. Uzun zamandır et yemiyordum. Ye. Möyleme lan bana. Acımam valla. Çiğ sığır. Bak sığır diyor. <laughs> Sığır kafa. Tövbe tövbe. Ve bu. Ben de maden fırını alalım. Yakında evimiz çok büyük olacak. Bu arada oyunu bitirme amacım var yine. Bu arada arkadaşlar geçenki bölümde, yani ilk bölümde seed gireyim mi diye düşünmüştüm. Bu bölümde seed girdim. Bu seed de çok güzelmiş yani. Görmedim seed'i. Bu da benim için ayrı bir garip yani. Bu arada demir çıktı, hala demir eşyalar yapamadık yani. Yani ocağın üstüne de maden eritme ocağını koyacağımı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bum. Ya ne ara akşam oldu Allah'ım, delireceğim. Tabi önceki gibi hata yapmayın. Şey yapacağız tabii ki de yani. Araya koymaya çalışırım bir şekilde. Koyamam büyük ihtimalle. O anı koyarım bir şekilde. Daha koyamam. Zaten kum vardı bu arada bende. Ben kumları ha. Aynen. Evi aydınlattık kum ha. Ananı ya saman kafalı. Arkadaşlar kayıt ne zamandan beri kapalı? Ufak aksaklık yaşanmış. Çekmiş miydi burada kum yaptım? Bir dakika. Arkadaşlar. Çekildi mi?
Ben yanlışlıkla kaydı kapatmışım da. Stop. 2 dakikadır kayıttaymışız. Tamam, daha yeni kapatmışım o zaman. Okey. Özür dilerim, kaydı kapattım. Bu arada olay yani yine yaşanmaz inşallah yani kumumu yani inşallah bir şekilde yani yine bir şekilde ben yanlışlıkla şunu kırarım falan, yetişmez. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Ama size gelmiyordur, o yüzden çok da telaşlanmayacağım. Arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Yine şu olay yaşanırsa ben ikinci kalp krizimi geçiririm abi. Yani yine yani araya koyalım mı yine onu? Koyabilirsem yani. Yani çok kötü oğlum, sen şurada oturuyordun. Böyle yatacakken yatamıyordum falan filan böyle. Zombi geldi. Yarım kalple kurtulmuştum oğlum. Şunları yak. Tamam. Çok çabuk bitiyor bu da gerçi ya. Bir tane de bunu koy. Ha, ikinci vardı doğru abi. Yetti ya, yetti, sıkıntı yok. No problem. Tamam. Daha da pişmesine gerek yok bro. Bir tane de sandık yapacağım. Ananı. Sonra da kaydı kapatacağım. 3 odun yeterli. 3 odun yeterli. Hatta bir tane şu yanlışlıkla koyduğumu alırsam 2 odun yeterli. Hesaplamam doğruysa 2 odun yeterli olacak. Ha yok lan, direkt şunu koymama bile gerek yok. Pardon, ananı yanlışlıkla koyduğumu almama gerek yok. Çünkü abi yani ilk sandık 8 ile yapılıyor. 8 tahtayla. Ben 9 yani beyin yani ifade edilemez yani tarif edemiyorum oğlum. Anlıyor musun? Bu arada şu şeyler Bedrock'a eklenmiş. Aman Java'ya sanırım. Ben Java oynuyordum. Onu gördüm valla. Sandık niye böyle duruyor? Bu ses ne bu arada? Sürekli karşıma çıkıyor. Bir şey demiyorum da. Artık yani evimin yanlarını da şöyle süs yaptım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Abi. Evimin üst tarafını da şeyden yapacağım. Taştan. O yüzden bir kolay gelsin alırım. Ve evet. Geldim. 20 tane kırık taş topladım tam. Tamam. Ama nimete basıyoruz diye de şey. Gerçi nimet derken yani. Şey.
Evin üst taraflarında tahta yapmak iyi bir şey. Yani taş yapmak iyi bir şey çünkü daha dayanıklı oluyor abi. Mesela gelir bir creeper gelir patlar, sonra yani bir şey olursa benden sorumlu, yani bir şey olmaz çok da. Bu arada bunu keşke yani Nether'a yerleşebilirsek. Ben niye aşağı indim o? Taş gazlara daha dayanıklı oluyor diye biliyorum. Yani gazın bombasına taş daha dayanıklı. Aynen abi, çok güzel oldu evim. Ve arkadaşlar şunları da kıralım. Bunları şakasına yapmıştım zaten. Şunu da enerji için alırım abi. Samanı. Ve arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun diyorum ve abone olup like atmayı unutmayın ve hepinize güle güle ve bay bay. Ve arkadaşlar bu resmi de sizin için yaptım ve yani hepinize güle güle ve bay bay.